Üstelik tek bir adamla bile flört etmeden yaşam savaşı versin. Beyefendi bir gün ortaya çıkıp, affedersin ben seni yanlış anlamışım, öküzlüğüme ver lütfen, beni affet damgalı meleğim dedi diye de şıp diye affediversin, öyle mi? Ha?
Ama piş, piş,
Pişmiş.
piş, piş,
Pişpirik.
ya piş, piş.
Pişman olmuş. Umrundaydı sanki. Kız diyorum, umursamıyordur herhalde, değil mi?
Umursamaz olur mu? Umursamaz olur mu? Ah!
Ben olsam hayatta affetmem.
Ben de. Affetmek büyüklükse boy ölçümle barışırım daha iyi.
Boşuna kendinizi yormayın. Çünkü affedecek.
Etmeyecek.
Edecek.
Etmeyecek.
Edecek diyorum işte.
Aa evet
Tamam mı?
Etmeyecek diyorum işte ya, etmeyecek diyorum
Edecek.
etmeyecekse etmeyeceksin canım,
sana.
Bırakın da kararı kendi versin.
Allah Allah.
Ay kapatsana şu perdeyi.